Sev olalım mı? Hatta evlenebiliriz. <laughs> Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Esma hayır mı diyorsun? Lan Esma burada kopuyor ya. Esma evlenmeyi düşünmüyor bence. Evlenmeyi aykırı buluyor. <laughs> Kanka kız yok dedi ya diyor. Bu donla zor. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Invisible yani görünmez olup sevgilileri uzaktan izleyeceğim arkadaşlar. Bakalım neler yapacak ben de merak ediyorum. Hem de Snapchat'te arkadaşlar. İnsanları görünmez olarak izleyeceğiz. Tabii önce like attınız mı, abone miyiz, bildirimimiz açık mı bir kontrol edelim. Hemen kontrol challenge. Sonra videomuza hemen geçiyoruz. Arkadaşlar bunları biri ayırıyormuş. Şimdi görünmez olarak izliyoruz bu iki sevgiliyi. Ağlıyor çocuk. Bizi kimse ayıramaz diyor. Wow. Aga be, duygulanacaktım neredeyse ki Roblox oldu aklıma geldi. Dağılıyor ama. Hadi eve gidelim diyor. Hadi gidelim bakalım, eviniz nerede? Bunları gizlice izleyelim arkadaşlar. Bakalım ne yapacaklar? Ben de merak ediyorum ha. Dur arkadaşlar, arabalarına binelim. Ay inşallah bindiğimi görmemişlerdir. Ya Rabbim, ya Rabbim. Ya Rabbim inşallah bindiğimi görmemişlerdir arkadaşlar. Lan telefonla bakıyorlarsa belki görürler. Ama arabanın içinde gözükmüyorum. Dur arkadaşlar gidiyoruz. Lan tam aranan kan bulundu, fark ettiniz mi? Ayrılıyorlardı ne güzel. Biraz action olurdu. Ayrılın ya. Ayrılın da action olsun ya. Hadi ya. Şu kız sizin sevgiliniz falan olsun. Biraz action olsun. Action. Ben bunlara fark ettirmeden arabadan inmem lazım. İnşallah arabayı park edecek bir yer vardır. Ananı. Ben indim hemen arkadaşlar. Onlar girerken aynı anda girmem lazım eve. Beni görmüyorlardır umarım Allah'ım. İnşallah görmüyorlardır arkadaşlar. Şu otların içinde duralım. Gizlice izleyeceğiz. Bakalım ne yapacaklar. <laughs> Aa, tamam dur, kızla gireyim. Kızla gireyim. Kızla gireyim arkadaşlar. Ha? Çaktırmadan şurada durabilirim artık. Beni görmüyorlar değil mi? Aslında ayağım da bir şey yapmasa. Neyse birinin yürüyüşü zannederler. Belki de sesi kısıktır. Bak bak buraya geldiler. Çaktırma kızım, çaktırma. Şuraya oturalım, ayak sesimiz çıkmasın. Çocuk dışarı çıkıyor. Sevgilin yukarı çıktı. Neyse ben dışarı çıkmayayım. Kapıyı falan kilitlerler. Lan yüzmeye gidiyor ya. İki sevgilinin bu kadar mantıksızlığı şaka mı? <laughs> Ay eviniz de pek güzelmiş kız. Keşke görünmez olsaydım da herkesin evine böyle gezseydim. Özel alanlarına girmezdim arkadaşlar ama bir gezerdim yani. Yalan yok şimdi. Siz gezmez miydiniz görünmez olsanız? Yani bir kimseye zarar verecek falan değiliz. Özel alanlara da girmezdik. Yani o kadar da saygısız değiliz. Dur perdeden başlayalım. Bak bak ne yapacak çocuk bakayım be. Lan perden oynuyor gerizekalı, hiçbir farkında değilsin. Perdene bak, perdene. Hop.
O kadar görünmez olduk. Dur kıza bakalım. Kız ne yapıyor? Kız neredesin? O da burada duruyor. Snap atan kim bana? Selamun aleyküm demiş bana. La bir git. Beni mi gördü ya? Daha çocuk mu o? Aleyküm selam. Ay ev kapandı. Şaka mı? Ev kapandı arkadaşlar. Ha, şurada durayım. Aman kapıları kilitlemişler. Neyse ben şurada sessizce oturayım bari biraz. Lan kapıyı kilitledi. Deli misin kızım ya? Burada kaldık. Şaka mı? Her yer kilitli. Dışarı çıktım arkadaşlar ya. Klostrofobim halar çekiyordu en son. Arkadaşlar maalesef hazin bir sonla bitti. Sevgili terk etti onu. Yine içeri kilitledi beni ya. Gerçek psikopat mısın kızım? Bırak beni sal ya. Şaka mı? Şaka mı? <laughs> Dur vurayım ona. Dur perdelerini çekeyim bir de. Oo! <laughs> Dur bir de perdelerini kapatayım. Ha dur sevgilisi geldi arkadaşlar. Ben şöyle çıkayım. Sevgilisi burada. Yukarı doğru çıkmış o da. Dur şunlarla oynayayım arkadaşlar. Dur ne yapacaklar? Ne diyor? Aşkım hoş geldin. Aman aşkım batma ya. Dur ne yapabilirim? Bunlarla oynayabilirim. Hoş bulduk bebeğim diyor. Aa, elimde onlar gözükebilir. Dur. Klimayı çalıştırayım. Şunu çalıştırayım dur. Süpürgeyi. <laughs> Onlara doğru gitsin süpürge. Şöyle yapayım arkadaşlar. <laughs> Dur lan bana mı bakıyorlar yoksa? Kamerada gözüküyor muyum yoksa? İyi ki görünmez olmamışız arkadaşlar. Yoksa kamerada sıkıntıydı. Ne yapıyorsunuz lan siz? Çekil lan. Ben bir geçeyim. Davetsiz misafiriniz geldi. <laughs> Davetsiz misafir. Ne yapıyorsunuz lan? Aile var burada. Biraz yüzelim mi diyor. Dur şuraya oturayım ben de. Allah'ım ne kadar güzel birilerini gizli izlemek. Olur diyor. <laughs> Ne gönderi geldi yine ya. Yüzmeye gidiyorlar arkadaşlar. İki sevgili ne yapacak? Yüzecekler, eğlenecekler. Kapıyı açtı lan. Arkadaşlar biri daha geldi. Lan silahla çocuk koşuyor. <laughs> Aşkı Memnu. Flash TV Roblox. <laughs> Benim izleyiş şaka mı? Allah'ım bana görünmezlik ya nasip et ya Rabbim. İnşallah görünmezlik gücüm olur ya bir gün. İnanıyorum ben olacak. Ne güzel hiç kimse bana karışamıyor. Anne ananın diyor. Tabii estağfurullah. Çocuğa ban attılar arkadaşlar. Bana hiçbir şey yapamıyorlar nasıl olsa. Çocuk da geri geliyor. <laughs> Lan helikopter nereden çıktı? Pırrrr. Allah'ım ya helikopter orada ne yapıyor acaba? Burada ne oluyor acaba? Ana nasıl hesap soruyor arkadaşlar. Biz hiçbir şey karışmıyoruz nasıl? Bilmiyorum. Acaba biliyor musun bilmiyor musun? Göreceğiz. <laughs> Yüzmekten vazgeçtiler. Tatları kaçtı arkadaşlar. Aynı anda nasıl giriyorum ama? Beni gördüler zannettim ya. Korktum mu ya? Dur çocuğa kendimi göstereyim mi arkadaşlar? Saklanacak yer arasın diyor. Vay be Erko ya. Dur kendimi göstereyim. Merhaba canım. <laughs> Ya ben seni tanımam etmem diyor. Kime? Ha, o çocuğa mı diyor kendi sevgilisine? Ay bu da gelmiş psikopat. <laughs> Sofya ne attın ya aşko?
Yol atmış. Sen yol al kız. Geldim gel hadi yiyorsa diyor. Vay be. <laughs> O da geliyor. Gelişi mük yanlış. Şuna bakın, gülüşe bak. Vap. <laughs> Dur şunu çalıştırayım. Dur yine şunları oynatalım. Ne diyor? Kaçma lan diyor. Kız banlıyor. Çocuk kaçmıyor ki ya. Kızım banlı mısın? <laughs> Ya gitsene diyor. <laughs> Bak. Ne yapayım arkadaşlar? Hayırdır diyor arkadaşlar bakın. Durun bakalım. Ne banladı ya? Çocuğu banlayıp duruyorlar ya. Silah tutuyor o da. Hay yarabbi, hay yarabbi. <laughs> Görünmez olmak çok güzel değil mi? Sanki hiç umurumuzda değil kimse ya. Şimdi görünüyor olsaydık bir sürü sıkıntıydı. Yok banlayacaklardı. Yok sen kimdin falandın filandın. Falandın filandın. Bir sürü şey vardı. Şimdi ama böyle olmuyor. Görünmezim, rahatım kardeş. Ruhuna sağlık. Ya ben seni tanımam etmem. Sen kimsin onu bile bilmiyorum diyor. Al Elif'i, Elif mi? Al git diyor. Yanındaki kız sevgilim diyor arkadaşlar. Lan! Aşkım memnun. <laughs> Ya kızım git ya. Yalanlarının çıkacak böyle diyor. <laughs> Şaka mı? Ama başını diyor. <laughs> Estağfurullah. <laughs> Al git ama başını diyor. Töbe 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 töbe. Ya pardon da ben sana bakmam diyor. Aga be. <laughs> Ona bak şimdi. Başını sana monta ederim. Hileci diyor da. <laughs> Pardon da ben sana bakmam diyor. Ben de bir şey paylaşacağım o zaman. Sen o çocuğa öyle nasıl diyorsun kız? Ne yaptı da çocuk sana? Adı neydi bu kızın ben sana bakmam diyen? Pardon da ben sana bakmam diyen. Kendimi güzel sanarken ben kaşırım seni diyor. O da diyor ki kaşısana klavye artisti diyor. Pardon da ben sana bakmam. Sen kimsin kız? Sen kimsin? Dur sizin üstünüze bir geleyim. Al al al. Al al al. <laughs> Elif şu anda benim sinebe bakıyor arkadaşlar. Konum ver lan geliyorum diyor. Birazdan senin de boynuzlar diyor çocuk. Arkadaşlar iyi ki görünmez olduk ya, ne güzel. <laughs> Şundan üste zıplayayım. Zıplayayım, zıpla zıpla zıpla. Gelmene ne gerek var, karşındayım işte diyor. Göstereceğim sana, adres ver lan diyor. Lan bu Türklere de adres istiyor. Kesin gidecek mi yani? Ben vereyim yani. Aksaray. Aksaray'dayım, gelirsem beni bulursun. <laughs> Zaten küçücük. Evine geleceğim, sen bittin. Ay çok korktum abi. Dur ona da şey yazayım arkadaşlar. Kendimi mafya sanarken ben. Adı da Sigma'ymış zaten. Kendimi mafya sanarken ben. <laughs> Adı neydi? Adamsan verirsin diyor arkadaşlar. Ah gönder gitsin. Ya yeter diyor, sen ver diyor arkadaşlar. Geleceğim diyor arkadaşlar. Neredeysen geleceğim diyor. Dur şu karşıdan bu ikisini çekeyim ben be. Ya bir git diyor bir de ya. Bunlar mal. <laughs> Herkese gönderiyorum arkadaşlar. Herkese gönderiyorum. Herkese. Yemedi mi diyor. Sana sanki sen ona diyor sürpriz mi yapıyorsun? Öküzsün sen diyor. Ya biri yardım etsin.
Le bu ne yapıyor burada? Bu ne yapıyor? Ankara mı? <laughs> Bu da gülüyor arkadaşlar benim attığım sinebe. Bu arkadaş ne diyor? Wow. Hırsız bey. <laughs> Ne kadar korkuşturuyorsun lan. Aşırı korkuşturmuyor mu arkadaşlar? Konum ver diyor. Ya yardım edin lütfen. Kız bir sus. He diyor Ankara Dikmen diyor. Töbe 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 töbe. Beyler gelin takılakla barışın kulübe gidek diyor. Yeter diyor. Tamam diyor arkadaşlar. Tamam dur şimdi barıştılar. Relax olun az ya. Abo ortamın getto abisi. <laughs> Telefona yaz diyor. Bana da bir kız bulun diyor da. Sana kız bulacağım sen rahat kal. <laughs> Bu arada benim ortaya çıkmam yok mu arkadaşlar? <laughs> Atla arabaya gel sen de diyor. Dur ben de gideyim. Bensiz olur mu? Kambersiz düğün olur mu? Ya nereye aşkım diyor. Elif de bir acayip nazlı ya. Gel sen dedi. Çocuğun planlarına uymuyor. Aa şurada klaba gidiyoruz. Iptıs ıptıs ıptıs yapacağız. Bak ben görünmez olarak gidiyorum burada. Merak etme senin de bir sevgilin var ama görünmez. <laughs> Görünmez abiler. Ben sana bakmam diyor arkadaşlar. Orada üzüldüm la. Üzüldüm la. Yazık değil mi? Dur şunlar kaldı arkada. Onlar gelemedi mi klaba? Ne nazlanması çıktı ki acaba? Ne atıyorlar? Allah'ım hırsızlık atıp duruyor. Ne hırs? Hırsız mısın? Hırsız mısın? Allah Allah. Oo. Çocuğun kısmeti arttı lan, klaba girdi. La inanamıyor ki. <laughs> Ben şurada takılayım, dans edeyim. Çok kederlendim diyor klapta. Klapta kederlenmiş arkadaşlar. Bu da böyle bir değişik bir şey yani. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar klaplarda sevgililer ne yapıyor? Lan bunlar da şey atmış ya. Ne diyor? Sana bir şey ısmarlama sakıncam var mı diyor. Kanka buldum diyor. Geliyor iki tane kız galiba. Bir tane de olabilir. İki tane ne yapacak? Bir adama bir tane yetmez. <laughs> Aa inanamıyorum. Gelsin brom diyor da. <laughs> Yalnız bu tiple biraz zor bro ya. Gerçekten yani bu güzellik sana fazla gelmiş bence. Ne içersin Emra? Esma diyor. Ne içersin Esma'cığım? <laughs> Kız bulunca yoklukta. <laughs> Yoklukta kız bulunca böyle oluyor demek ki. Beni kim çağırdı? Fark etmez. Dans edelim mi? Ya Rabbi ne yapıyorsunuz? Ne yaşıyorsunuz ya? Birden karşına şöyle çıksam ne yapabilirsin? <laughs> Birden karşına şöyle çıksam ne yapabilirsin? Bekleyin kızı alıp geleceğim. Nerede olduğunu bilmiyor buranın diyor. Geleceğim hemen diyor. Ben bu da ne kadar ortam adamıymış. Hi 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 ha ha. Ben gidiyorum. Oh oturmaya mı geldik? Şemmame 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 buket mame. Lan ben görünmezlikten çıktım mı? Domame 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 buket. Di li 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 şemma li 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 şemma kurban olayım şemma. Dın. Oh nasıl halay çektim yemine kuren. Allah'ım çocuk deliriyor. Kız da öyle duruyor. Ona bak yalnız çocuğun. <laughs> Şaka mı? Donunu görüyor musun? Aa kız geldi. Dur dur dur. Şemmame gel bacım gel halay çekelim. Şemmame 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 buke dokmame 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 buke vi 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 şemma. <laughs> Esma efendim Esma. Sana bir şey diyebilirim diyor. Dur dur dur, burada bir tane daha bir kız vardı. Efendim. Gülüyor bak hele şurada. <laughs> Tipe bak. <laughs> Bak hi hi, bak, bu da bana şu var ya, şu kırmızılı kaslı var ya. Lan beni çekmiş lan. <laughs> Döverim seni, bir daha beni çekme. Döverim. Ne yazdı çocuk arkadaşlar? Senden çok hoşlandım. What? Sev olalım mı? Hatta evlenebiliriz. <laughs> Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Şu benim fotoğrafımı çekti ya, ben onun fotoğrafını çekeyim arkadaşlar. Bekleyin. Bu mal yazacağım. <laughs> Hadi bakayım. Hadi bakayım. Lan Esma nereye gitti? Esma hayır mı diyorsun? Lan Esma burada kopuyor ya. Esma evlenmeyi düşünmüyor bence. Evlenmeyi aykırı buluyor. <laughs> Çocuk bu arada benim mesajıma bakıyor şuradaki. Kanka kız yok dedi ya diyor. Bu donla zor. <laughs> Niye la? Bu donla zor yani. <laughs> Aga be. Benim kız başka yerde. O da ona yaklaşıyor. İnanamıyorum. Beğenmedi beni diyor. Sana yürüyor. Tamam gel sana başka kız bulak. Ama yürü kız Esma. Sus. İmaj değişelim. <laughs> Doğru bir karar. <laughs> Bence de. Bu kıyafeti çok mu aramış acaba arkadaşlar? Sen değiş diyor. Kanka bana kız yazıyor. Sana ayarlayayım. Dur değişiyorum. İmajı değiştiriyorlar arkadaşlar. Ana kız buldum diye bana mı diyor yoksa? Beni gördü ya bir kere. <laughs> DM'den yazıyorum diyor arkadaşlar. Lan yoksa bana demesin bu hiç belli olmaz. Kız var ya çıldırırım. Öyle bir şey olmasın iş. İmaj değişsen diyor arkadaşlar. Çocuk da diyor ki tamam. Ne oluyor lan burada? Ne yaşıyoruz biz lan? <laughs> Ay yanmıyor iyi ki.
Tell me, what can I do? I just
Çocuğa bakın arkadaşlar. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. İyi oldum bayağı diyor. Beli incelt kanka diyor. Vay be, <laughs> kızların nasıl hoşuna gittiğini de söyle. Sal kankam diyor da. <laughs> Beli ince. Allah'ım ya Rabbim. Bu erkekler şaka mı? Oo, beli de inceltti. Bayağı kas. <laughs> Ay Allah'ım, bu niye beni arıyor?
Ne var? İşim var. Video çekiyorum. Kapat. Kapat kapat. <laughs> Allah'ım ya. Esma arkadaşlık isteği gönderdi. Aa, Esma ne kaybetti de dönsün bir baksın artık bu saatten sonra. <laughs> Bu saatten sonra ne kaybetti de dönsün baksın yani. Aa, Esma burada bak, şu sarışın Esma. Vay be. Bunlar <laughs> ne mana yani. Bak bak sürüşe bak. Hiç adam akıllı sürüyor. <laughs> Şöyle şöyle drift atıyor arkadaşlar ya. <laughs> Çocuk oyuna kendini çok kaptırmış. Bak. Bak. <laughs> Vay be. Kesin araba kullanmayı biliyor bu normalde. Araba kullanıyormuş gibi bakın. <laughs> Fark ediyor. <laughs> Esma muhteşem değişimi Süreyya Hanım'ın. Esma da tipini değiştirmiş arkadaşlar. Bu Esma. Kız nerede kanka diyor. <laughs> Şaka mı ya bu gerçekten bu yaşananlar? Lan görünmezlik çok eğlenceliymiş ha. Erkekler kız ayarlıyor, ben de onları izliyorum. Takılak burada biraz. Daha kişi çağırmayı deneyeceğim demiş. Tamam brom diyor. Çocuk diyor ki arkadaşlar özelden yazma diyor. Esma, Esma. <laughs> Çocuk değişti, Esma özelden yazıyor ya. İnanamıyorum. Arkadaşlar şuna bir tane şöyle şunu koyalım. <laughs> Ona göndereyim. <laughs> Şaka mı? Bu ne işe yarıyor? Oo, havuzu yeşil yapıyor. Kırmızı yapıyor. Vay be. Işıklarını değiştiriyor arkadaşlar. LED'lerine. Beyaz da böyle mavi. Güzelmiş ha. Esma ile şu yandaki bir şeyler konuşuyor arkadaşlar da ne anlamıyorum. Onlar özelden konuşuyor. Aa, Esma gitti. Oyundan düştü herhalde. Lan bu kim bir gelip bir gidiyor diyor. Acaba kim? Gelir birazdan. Kameradan bakacak, onu uzaklaşayım biraz. Görünmez bir yere geçeyim. Oo, sulama sisteminiz de iyi çalışıyormuş beyefendi. Oo, <laughs> hortumu bırakayım. <laughs> Ben de geliyorum. Ana, ikimizi de attı. Arkadaki kim diyor. Merhaba canım benim ya. Öyle yani dünyaya geldim de bir şöyle insanlarla gezeyim dedim. Bilmiyorum diyor. <laughs> Merhaba canım, görünmezlik açıldı. Şu araba kullanışına bakın yalnız. Tır şoförü sanki. <laughs> Nasıl kullanıyor ya, bak bak. Vay be. <laughs> Alya'ymış bu ya. Ben de Esme sandım. Bak her kızı da yürüyorlar. Selam diyorlar. Gece ne haber? Her kıza yürüyorlar. <laughs> Gece yüz vermedi. <laughs> Selam. Başka kıza bu kez. Lan var ya erkekler ne çapkınsınız lan. Tabii bazılarını yani hepsini demeyeyim de. Şuna baksana, kız arıyorlar şu an. <laughs> Arabada piyasa yapıyorlar. Bu kızlar da hiç selam vermiyor. Arabada biri var diyor. Bilmiyorum diyor. <laughs> <laughs> Biri mi var? Ben miyim o biri de? Vay be. Kim la? Üç harfli mi? <laughs> Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Dur ben senin yanına oturayım. Dur. Heh. <laughs> Bak bak ne kadar sakin oturuyorum. Yemin ederim kesinlikle ruh gibiyim ya. Merhaba. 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 Oğlum ne oluyor? Ben korktum diyor. Reis benim ev diyor. Arabanı al diyor. Arkadaşlar artık görünmezlikten çıktım. Merhaba canlarım. <laughs> Ben öbür dünyadan geliyorum. Ben öbür dünyadan geliyorum. <laughs> Bizi niye trollüyorsun oğlum sen de? Ha bu kim la diyor. Beyaz oyunum canım. <laughs> Kaçalım arkadaşlar. <laughs> Bu arada arkadaşlar beyaz oyunum demem ben hiçbir yerde. Sakın böyle şeylere kanmayın arkadaşlar. Kanıp falan bir şeyler yapmayın. Ben sadece şu anda... Lan bu ne? Oğlum ne kadarmış benzin? 0 kuruşmuş arkadaşlar. Bedavaymış bedava. Keşke Türkiye'de de böyle olsa, neyse. Ben demem arkadaşlar, şu anda kendi hesabımdayım. O yüzden dedim arkadaşlar. Tamam mı, anlaştık mı yani? Zaten isme baksa anlarlar. Yani tabii o ismi yazanlara da güvenmeyin. Çünkü at herkes yazabiliyor aynı adı. O yüzden sorun olmuyor. Profilini görmeden, çok takipçisi olmadan olmaz. Benim 138 bin takipçim varmış arkadaşlar. Böyle görmeden inanmayın hiçbir hesaba. Bunu da söylediğime göre gidebiliriz arkadaşlar. Yine yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.